Öyle sahip çıktınız, bizi muhabbetle bağrınıza bastınız. Allah kardeşliğimizi daim etsin. Rabbim dayanışmamızı kuvvetlendirsin. Malazgirt zaferimizin dokuz yüz elli üçüncü yıl dönümünü anmak üzere bugün Bitlis'in, inşallah yarın da Muş'un misafiriyiz. Öncelikle Bitlis'e olan şükran borcumuzu ödemek istiyorum. otuz bir Mart seçimlerinde Bitlis bize verdiği söze sadık kalarak tercihini yine AK Parti ve Cumhur İttifakı'nın hizmet siyasetinden yana kullandı. Durmak yok, yola devam diyen Bitlisli kardeşlerime teşekkür ediyorum. Aşkından koşan yorulmaz düsturuyla gece gündüz demeden Bitlis için çalışmaya, üretmeye, Bitlis halkına hizmet etmeye devam edeceğiz. İşte bugün hepsi birbirinden önemli kamu ve özel sektör yatırımlarını şehrimize kazandırmanın sevincini yaşıyoruz. Sağlık alanında Adilcevaz, Mutki, Ahlat ve Tatvan'da tamamlanan aile sağlık merkezleri ve yüz on iki istasyonlarını, gençlik ve sporda Bitlis merkezde inşa ettiğimiz bin beş yüz kişilik kapalı spor salonunu, beş bin kişilik stadyumu, kayak evi, kamp eğitim merkezi ve Şemsi Bitlisi öğrenci yurdunu, milli eğitimde şehrimizin merkez ve ilçelerinde yapımını tamamladığımız anaokulu, ilkokul, ortaokul ve lojmanlarını bugün resmen açıyoruz. Kültürde Anıtlar Müdürlüğümüzde yapımı tamamlanan çevre ve meydan düzenlemelerini, devlet su işlerimizin yaptığı taşkın koruma projelerini, karayollarımızın bitirdiği köprü ve restorasyon işlerini Bitlis halkının istifadesine sunuyoruz.
Serkan Hoca nerede? Farklı kamu kurumlarımıza ait hizmet binalarını, hükümet konaklarını da yine bu vesileyle resmi olarak hizmete açıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bitlis Belediye'mizin öncülüğünde Ahlat, Hizan, Yolalan belediyelerimiz emanetlerini taşıdıkları vatandaşlarımıza hizmet etmeyi sürdürüyor. Toplam yatırım tutarı iki yüz on milyon liraya ulaşan bu proje eser ve hizmetleri de bugün sizlerin emrine veriyoruz. TOKİ Başkanlığımız Tatvan'da Aydınlar Mahallemizde sosyal donatıları, altyapısı ve çevre düzenlemesiyle birlikte Millet Bahçesi'ni tamamladı. TOKİ ayrıca Ahlat'ta bir milyar doksan altı milyon liralık bir yatırımla iki yüz on sekiz konut ile iki ticaret merkezi inşaatlarını bitirdi. Bitlis Merkez Tarihi Şehir Merkezi Kentsel Dönüşüm Yenileme ve Çevre Düzenlemesi projesinde de sona geldik. Toplam bir milyar iki yüz yirmi dokuz milyon liralık yatırım tutarı olan bu önemli projenin de açılışını gerçekleştiriyoruz. Şu çarpıcı rakama özellikle dikkatlerinizi çekmek isterim. Şehrimize sadece çevre ve şehircilik alanında son yirmi iki yılda yaptığımız yatırımların güncel değeri yirmi altı milyar liraya ulaşmıştır.
Bitlis'e hükümetlerimiz döneminde yapılan yatırımların toplamı ise yetmiş altı milyar lirayı aşmıştır. Eğitimden sağlığa, tarımdan ulaştırmaya, sosyal yardımlardan enerjiye, her alanda şehrimizin çehresini değiştirecek eserlere imza attık. Bitlis'te şu an bir milyar yedi yüz altmış altı milyon liralık çevre ve şehircilik yatırımımız devam etmektedir. İnşallah bunları da tamamladıkça sizlerin emrine vereceğiz. Kardeşlerim, Bitlis'in özel sektör yatırımlarında da adeta şaha kalktığını görüyoruz. Geçen sene binlerce kardeşimize ekmek kapısı olma yanında şehrimizin ekonomisini güçlendirecek pek çok fabrikanın açılışını yapmıştık. Bugün de açılış zincirimize yeni halkalar ekliyoruz. Kiler Holding tarafından iki yüz dönüm araziye inşa edilen üç etaptan oluşan pamuk ipliği ve tekstil fabrikasının ilk etabının açılışını yapıyoruz. Halihazırda iki yüz on yedi kardeşimizin çalıştığı fabrikamızın kalan etapları da bittiğinde günlük altmış beş ton pamuk girdisiyle elli ton iplik üretebilecek. Proje maliyeti iki milyar altı yüz kırk milyon lira olan fabrikamızın şimdiden hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kiler Holding'i bu önemli yatırımı için tebrik ediyorum. Biliyorsunuz geçen yıl Eren Holding'in iplik üretim tesisinin ilk etabını devreye almıştık. Toplam üç milyar beş yüz yirmi beş milyon liralık bu kritik projenin bugün ikinci etabını hizmete veriyoruz. İnşallah yıl sonuna doğru da tesisimizin üçüncü etabı devreye girecektir. Böylece Bitlis ülkemizin önemli tekstil üretim merkezlerinden biri olacaktır. Bu tesisimizin de şehrimize hayırlı olmasını diliyorum.
Savunma sanayi son yirmi iki yılda destan yazdığımız alanların en başında geliyor. Yüzde seksen oranında yurt dışına bağımlı olan ülkemizi kendi uçağını, kendi gemisini, kendi silah ve mühimmatını üretir hale getirdik. Kardeşlerim, dün Aksaz Tersane Komutanlığımızda T C G Piri Reis denizaltımızı donanmamızın saflarına kattık. Bugün de Bitlis'te toplam bir milyar beş yüz yirmi beş milyon lira yatırım bedeliyle hayata geçirilecek patlayıcı madde üretim tesisinin temelini atıyoruz. iki yüz yirmi bin metrekarelik alanda inşasına başlanan Nitrovan patlayıcı maddeler fabrikamız tamamlandığında yaklaşık bin kişilik istihdam oluşturacak, güvenlik kuvvetlerimizin ihtiyaç duyduğu mermilerin bir kısmı inşallah burada üretilecektir. Bu savunma sanayi yatırımımızın da şehrimize ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kardeşlerim, günden güne bir gerçeği daha net görebiliyoruz. Terörün karanlık gölgesi Doğu ve Güneydoğu illerimizden çekildikçe şehirlerimizin yıllardır atıl kalan potansiyeli de ortaya çıkmaktadır. Turizm ve yatırımlar başta olmak üzere bölge illerimiz çok farklı bir ivme yakaladı. Korkunun yerini huzur, endişenin yerini güven aldı. Geri kalmışlık artık bölgemizin makus talihi olmaktan çıktı, çıkıyor. Bölgemiz genelinde huzur ortamı güçlendikçe hamdolsun yatırımlar çok daha hızlı şekilde ilerliyor. Düşünün, daha düne kadar terör yuvası olan Gabar Dağı'ndan bugün ülkemizin en büyük petrol rezervlerinden birini çıkarıyoruz. Türkiye'nin yüz on bin varile yaklaşan günlük petrol üretiminin yarısını Gabar'daki keşfimizden elde ediyoruz. Farklı illerimizde yeni kuyular açmak için çalışmalarımız aralıksız sürüyor.
Şunu açık yüreklilikle ifade etmek isterim ki bu başarıların hiçbiri tesadüfi değildir. Tüm bunları Bitlis'in ve teröre karşı dik duran vatandaşlarımızın desteğiyle başardık. Siz bize sahip çıktınız, hükümetimize sahip çıktınız. Size hizmet edenlere, sizin için ter dökenlere, mücadele edenlere sahip çıktınız. Biz de Bitlis'le birlikte tüm Türkiye'yi, kardeşliğimizi bugünlere taşıdık. Şunu bugün bir kez daha açık açık söylemek istiyorum. Eski Türkiye artık tamamen geride kalmıştır. İnsanımızın kökeninden, inancından, dilinden dolayı ötekileştirildiği günler artık geride kalmıştır. Terör sopasıyla siyasetin dizayn edildiği, toplumun hizaya sokulduğu, ülkemize istikamet çizildiği günler geride kalmıştır. Yasakların, baskıların, yokluk ve yoksullukların olduğu o eski günler artık bir daha gelmemek üzere tamamen geride kalmıştır. Zorlu mücadeleler neticesinde çok ağır bedeller ödeyerek elde ettiğimiz kazanımlarımızı kimsenin elimizden almasına müsaade etmeyiz. Belini kırdığımız, nefesini kestiğimiz, sınırlarımız içinde artık kıpırdayamaz hale getirdiğimiz terör tehdidinin tekrar hortlatılmasına izin vermeyiz. Hukuk ve demokrasi içinde, anayasal zeminde şehirlerimize hizmet için çalışanlarla herhangi bir sorunumuz yoktur ve olamaz. Ama eski günleri özleyenlere çatışmayı, terörü, gerilimi, şiddeti, baskıyı özleyenlere, bizi eski karanlık günlere tekrar çekmek isteyenlere ise asla eyvallah etmeyiz. Kökü dışarıda olan yularını Türkiye düşmanlarının tuttuğu provokatörlerin oyunlarına asla gelmeyeceğiz. Her zaman söylediğim gibi bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız.
Farklılıklarımızı zenginlik kaynağı görecek, ortak bir vatanda, tek bir bayrağın altında, tek bir millet olarak ortak bir geleceğe yürüyeceğiz. Sevgili Bitlisliler, tek bir derdimiz var. O da sizlere ve seksen beş milyona hizmet etmektir. Biz millete ve ülkeye eser kazandırmanın derdindeyiz. Muhalefetin neyin peşinde koştuğunu sizler de görüyorsunuz. Yıllarca çevre üzerinden bize ders vermeye kalktılar. Şimdi İstanbul'un en nadide çevre hazinesini para babalarına peşkeş çekiyorlar. Sabah akşam güya liyakat üzerinden ahlak tüccarlığı yapıyorlardı. Göreve geldikleri belediyeleri üç ayda hısım akraba çiftliğine çevirdiler. Meydanlara söz verdikleri halde binlerce belediye işçisini gelir gelmez kapı dışarı ettiler. Halkçılık maskesinin arkasından Avrupa başkentlerinde halkın paralarıyla keyif çatan gösteriş müptelası bir elitizm çıktı. Kendi siyasi ikballeri, kendi gelecekleri, kendi şahsi menfaatleri dışında hiçbir gündemleri yok. Yetkiyi milletten aldıkları halde hizmeti hapisteki teröristlere veriyorlar. Bakınız buna geçen hafta Yüce Meclis'in çatısı altında bir kez daha şahit olduk. Gazi Meclis'in adabına yakışmayacak şekilde provokatörlük yapan bir marjinale kimlerin kol kanat gerdiğini hep birlikte takip ettik. Milletin meclisinde, milletin kürsüsünde millete hakaret eden, milli iradeye hakaret eden, dilinden kin ve nefret akan bu provokatörü ellerinden gelse demokrasi havarisi ilan edeceklerdi. Muhalefetin koro halinde böyle bir şahsın arkasına ip gibi dizilmesi, açık söylüyorum, teslimiyet işaretidir. Milletle ve milletin değerleriyle kavgalı bir avuç marjinal ana muhalefeti ve diğer muhalefet partilerini esir almış, parmağında oynatmaktadır. Halktan Sokaktan, milletin gündeminden tamamen kopmuş durumdalar. Milletimiz de bunların ne olduğunu, hangi niyetle siyaset yaptıklarını, neyin peşinde koştuklarını çok iyi görmektedir. Ana muhalefetten ve yol arkadaşlarından ülkeye ve millete hayır gelmesi, fayda gelmesi mümkün değildir. Türkiye'yi sıkıntılarından kurtaracak olan da, yeni hedeflere koşturacak olan da yine biziz, AK Parti ve Cumhur İttifakı'dır. Bitlis halkından ve tüm milletimizden bize güvenmeye devam etmelerini bekliyorum. Son yirmi iki yılda nice zorluğun üstesinden nasıl geldiysek, nice olmaz denilen, yapılmaz denilen, hayal denilen şeyi başardıysak inşallah Türkiye yüzyılını da hep birlikte inşa edeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu düşüncelerle bir kez daha açılışını yaptığımız eser, hizmet ve tesislerin şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu eserleri şehrimize kazandıran herkesi tekrar tebrik ediyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bitlis Kamu ve Özel Sektör Yatırımları Toplu açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcımızı, Sayın AK Parti Genel Başkan Vekilimizi, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Cumhur İttifakı Genel Başkanlarımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Diyanet İşleri Başkanımızı, Sayın Bitlis Valimizi, Etnospor Konfederasyonu Genel Başkanı Sayın Bilal Erdoğan'ı, AK Parti Bitlis İl Başkanımızı ve Kiler Holding Yönetim Kurulu üyelerini sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, öncelikle Bitlis Merkez İlçe birinci ve ikinci etap Millet Bahçesi ve Sosyal Donatılar ile altyapı ve çevre düzenlemesi projesine telekonferans sistemiyle canlı olarak bağlanıyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Karşımızda TOKİ Başkanımız Sayın Mustafa Levent Sungur, Bitlis Belediye Başkanımız Sayın Nesrullah Tanglay var. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, belediye başkanımız ve TOKİ başkanımız oradalar. Sesimizi duyuyor musunuz?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, makaslar sizde. Kordela elinizde. Makaslar bugünün hatırasına kordeleyi kesenlerde kalacaktır. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Ya Allah! Bismillah.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bitlis'imizde yapımı tamamlanan kamu özel sektör toplu açılış törenimizi, tüm projelerimizin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer Bitlisli hemşehrilerimizin, ülkemizin hizmetine sunmuştur. E şimdi de dua yapmak üzere mikrofonu Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Sayın Ali Erbaş'a arz ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Allahümme ya müfettihal ebvab, iftah lena hayral bab. Allahümme iftah aleyna ebvâbe rahmetik ve yessir aleyna hazaine fadlike ve keramike ve ilmike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. İlahi ya Rabbi, ellerimizi senin rızan için kaldırdık. Senin rahmetini, mağfiretini, bereketini istiyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, burada Bitlis'te Kiler İplik Fabrikası'nın açılışı için toplandık. Bu fabrikamızı hayırlı, bereketli eyle ya Rabbi. Bu bölgedeki çalışan kardeşlerimize bir ekmek kapısı, bir hayır sofrası eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu güzel tesisi her türlü kazalardan, belalardan, afetlerden, felaketlerden muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu fabrikada çalışacak olan kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bölgemizi her türlü terör faaliyetlerinden muhafaza eyle ya Rabbi. Bölgemizde hizmet eden bütün devlet kurumlarımıza, memurlarımıza, işçilerimize yardım eyle ya Rabbi. Milletimize birlik, beraberlik içerisinde, kardeşlik içerisinde yaşamayı nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, dualarımızı kabul eyle, dualarımızı dergâh-ı izzetinde makbul eyle. Amin diyen şuradaki mümin kardeşlerimizi umduklarına nail, korktuklarından emin eyle ya Rabbi. Kâfeyi ehli iman ve ehli İslam ervahı için bu iş yerimizin, fabrikamızın bu hale gelmesi için çalışan kardeşlerimizin bütün geçmişlerinin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bitlis Kamu ve Özel Sektör Yatırımlarının açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirmiş ve siz saygıdeğer hemşehrilerimizin tüm Bitlislerin ve ülkemizin hizmetine sunmuştur. Hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyoruz. Açılış törenimiz burada sona ermiştir. Programımızı katılımlarıyla onurlandıran Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a katılımları için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı saygılarımızla uğurluyoruz.